Şimdi sırada <laughs> benim son derece <laughs> rahatsız olduğum ve gerçekten gördüğüm zaman da neden bir insan kendisine bu kötülüğü yapar dediğim, zaten efendim kendi hem cinslerimde bunu yaşarken çok üzüldüğüm ama son zamanlarda erkeklere de bulaşmış olan estetik merakı konumuz var. Çünkü onlar da artık genç görünmek, dinamik görünmek, daha yakışıklı olmak ya da ekranda gördükleri jönlerden bir parça olmak, yeni jenerasyona da hitap etmek adına böyle bir takım estetik operasyonlar yapıyorlar. Kimisinde küçük dokunuşlar olunca başarılı oluyor da kimisinde maalesef ki çok kötü görüntüler oluşabiliyor. Mesela şu anda ekranda gördüğünüz Dido. Bana göre Dido'nun estetik operasyonu ölçülü ama Emrah gerçekten, Emrah daha genç görüneceğim derken çok daha başka bir boyuta ulaşmış yüzü. Kerimcan Durmaz zaten direkt yüz nakli yaptırmış. <laughs> Yüz nakli yaptırmış Kerimcan. Çünkü ben söyleyeyim estetiklerini de size. Sevgili Kerimcan Durmaz'ın şu anda burnunda bir estetik operasyon var. Dişlerini yaptırdı. Dudak dolgusu var. Kaş kaldırma var. Göz kapağı ameliyatı var. Elmacık kemikleri ve çene törpüsü. Diyeceksiniz ki geriye ne kaldı? Efendim geriye göz bebekleri kaldı. <laughs> Göz bebekleri dışında sevgili Kerimcan Durmaz'ın her yeri değişti. İşte size ikinci yüz nakli şekil A'da görüldüğünüz gibi sevgili Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Michael Jackson efendim, gördüğünüz gibi iki resim arasında 1 milyon 385 tane fark var gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle bir görseniz herhalde bunu yıllar önce tanıdığınız bir isim olsa hayır, tanıyamazsınız zaten de ya gerçekten inanılır gibi değil. Adam ya teninin rengini değiştirdi arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Dünya literatüründe böyle bir şey mümkün mü? O kadar teniyle barışık olmayan, o kadar sanatına hiçbir şey söyleyemem. Ben de çocukluğumdan beri bir Michael Jackson hastasıyım. Çok severim ama yaptığı estetik operasyonlarla bambaşka bir hale büründü ve bence o da insanın psikolojisini bozan bir durum. Burada gördüğünüz gibi mahşerin dört atlısı. <laughs> <laughs> Mahşerin dört atlısı efendim. Ay ne ettiniz kendinize çocuklar yani neden böyle bir şey yaptılar ki içlerinde en yaş olarak ileri yaşta olan, kendim bildiğim bileli de sektörün içinde olan, çocukluğumdan beri de hakikaten bildiğim birisi Hakan Peker'dir. Bana göre çok güzel yaş almış bir sanatçıdır. Hakikaten abisi Zafer'i bilirsiniz. Zafer Peker bir dönemde albüm yapmıştı kendisi. Ama inanın Zafer Peker bile abisinden çok daha olgun görünüyordu açıkçası. O yüzden Hakan Peker bence bilim adamlarının, İsviçreli bilim adamlarının kesinlikle inceleme altına <laughs> alması gereken adamlardan bir tanesi. Çünkü muazzam güzel yaşlanıyor. Ama aynı şeyi ne ettin Muhittin demek istiyorum. <laughs> Kendinize neden böyle bir şey yaptınız sevgili Rafet El Roman? Neden? Yani genç sevgilileriniz olduğu için, bunu tabii diğerleri için söylemiyorum. Mustafa evlendi zaten. Ama Rafet El Roman'ın biliyorsunuz bu sevgili vakaları çok sıkıntılı. Kendi evinde çocuklarına bakıcı olarak çağırdığı hanımefendiden de çocuk sahibi olmuştu. O da başına çok büyük işler açmıştı. O yüzden de erkek milletine buradan sesleniyorum. Çok zıplamayın canım. Yani böyle çok zıplamak, çok oradan oraya gitmek iyi bir şey değil. Evet sevgili beyler, çok fazla zıplamak iyi bir şey değil. Sonra bir yerden bir yere zıplarken ayağınız takılır, düşer, bir yerinizi kırarsınız. O yüzden siz bu ünlü camiasındaki beyefendilerin oradan oraya zıplarken başına gelenleri biliyorsunuz. Gerçi artık hep ünlülerden bahsediyoruz ama maşallah öğleden sonra kuşaklarında eskiden kadınlar oturup ağlardı kocaları gelsin eve diye. Ama şimdi artık erkekler ağlıyor eşleri eve gelsin diye. Başka adamlarla ilişkiler yaşayıp her türlü ahlaksızlığın, saygının yerlerde olduğu ilişkilerde kadınlar değil erkekler ağlıyor artık gelsin diye. Konumuzla ilgisi yok ama yine de buradan bir dipnot vereyim istedim. Annelerimizin, anneannelerimizin güzel bir lafı vardır. Çok gezenin ayağına çok kötü şeyler bulaşır diye. <laughs> O yüzden çok gezmeyin, çok dolaşmayın. Dünyayı birlikte gezin sevgilinizle. Yalnız çıkmak istiyorsanız da yalnız başınıza dünyayı gezin ama ayağınıza çok böyle kötü şeyler bulaştırmayın diyorum. Şimdi Gökhan Özen yaptığı estetik operasyonla ilgili şöyle bir şey demiş. Demiş ki ben estetik yaptırmadım ki. Sadece çok ağladığım için gözlerimde ve yüzümde şişkinlik oldu demiş. Sevgili Gökhan Özen, çok severim seni. Neredeyse ilk albümünden beri de güzel yol arkadaşlıklarımız, güzel röportajlarımız da oldu seninle. Ama sevgili Gökhan, senin bu söylediğini 3 yaşındaki çocuğa söyle, o bile güler. Bak ben çok güldüm. Benim gibi estetik doktoru, estetisyen arkadaşlarıma da, bu konuda uzman arkadaşlarıma da fotoğraflarını gönderdim. Onlar da keza güldürdüler. Sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün canım. Çünkü bir insanın ağlayarak yüzü bu hale geliyorsa ben uzun bir süre mutluluktan bile gözyaşı dökmek <laughs> istemiyorum açıkçası. Çünkü yüzünde ağır botoks ve ağır dolgular var. Ama bunu saklamana da gerek yok. Ayrıca da küçük rutuşlar yaptırmışsın ama onlar yüzünde demek ki senin yüzüne uygun olmadığı için bu hale gelmiş. Ama sevgili beyler, sizden rica ediyorum. Elbette ki bakımlı olun. Elbette ki kendinize gereken özeni gösterin. Bunda hiçbir sakınca yok. Biz kadınlar ne kadar kendimize bakıyorsak, dokunuşlar yapıyorsak siz de yapmalısınız. Ama yüzünün proporsiyonunu bozmadan yapın. Rica ediyorum. Yani oraya Mesela Gökhan Özen çok yakışıklı bir adamsın zaten. Hiç buna gerek yoktu. Küçük dokunuşlar, küçük minik baby botokslarla çözebilirdiniz ama dolgu insanı gerçekten bambaşka bir hale çeviriyor. Sevgili Mahmut Tuncer'le geçen hafta bir telefon konuşması yapmıştık. Mesela Mahmut Tuncer'e yapılan gençlik uygulaması çok başarılı olmuş. Kendisi de çok mutlu çünkü yüzünün ifadesi değişmemiş. Hatta dedi ki bana Rafet El Roman'ın yüzü o kadar çok değişmiş ki Başak, onu yolda görse insanlar tanıyamaz ama beni görünce Mahmut abi diye boynuma sarılıyorlar diye. Bu arada Ronaldo da biliyorsunuz bir gülümseme, Hollywood dişi diyorlar ona. Bir Hollywood dişi, bir çene dolgusu ve yüzünde küçük dokunuşlarla en azından baktığınız zaman sadece dişleri ve minik dokunuşlarla bir Ronaldo olmuş. Üstelik de dünyanın en iyi kazanan, en zengin futbolcularından bir tanesi. O yüzden paramız var diye lütfen gidip de elimize fotoğraf alıp ben buna şuna benzemek istiyorum demeyin. Sevgili beyler, size kır saç da yakışıyor. Biz kadınlar gibi değilsiniz. Bizim saçımıza beyaz düşse yaşlılık belirtisi, sizinkine düşünce efendim karizma oluyor. Bizde göbek çıkınca efendime söyleyeyim çok kilo aldın, vücudun kendini bıraktı oluyor. Siz olunca efendim neymiş? İşte göbeksiz erkek balkonsuz eve benzermiş de bilmem neymiş de böyle enteresan savunmalar var.